Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 2 Ocak Perşembe günü, Philips TAH1108 Bluetooth kulaküstü kulaklığı, 999 TL fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyatın, piyasadaki en uygun seçeneklerden biri olduğunu belirtmek gerek. Philips TAH1108, 15 saatlik oynatma süresi ve hızlı şarj özelliğiyle dikkat çekiyor. Sadece 2 saatlik şarjla 15 saate kadar kullanım sunarken, acil durumlar için 15 dakikalık şarjla 3 saatlik oynatma süresi elde edebilirsiniz. Kulaklık, güçlü 30 mm neodimyum akustik sürücüleri sayesinde canlı ve net bir ses deneyimi sunuyor. Arkası kapalı tasarımı, mükemmel ses yalıtımı sağlayarak dış sesleri minimuma indiriyor. Ayrıca, düz katlanabilen tasarımı sayesinde kolayca saklanabiliyor ve taşıma kolaylığı sağlıyor. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda, genel olarak olumlu geri bildirimler mevcut. Bir kullanıcı, kulaklığın kaba bir duruşu olmadığını ve ses kalitesinin gayet iyi olduğunu belirtmiş. Ayrıca, dışarıya ses vermediğini de eklemiş. Başka bir kullanıcı ise kızına aldığını ve boyutunun büyük olmadığını, ses seviyesinin ise biraz düşük olduğunu ifade etmiş. Yolda yürürken kullanmak için ses seviyesinin uygun olduğunu da belirtmiş. Öte yandan, bazı kullanıcılar ses seviyesinin yetersiz olduğuna dair eleştirilerde bulunmuş. Bu nedenle, yüksek ses beklentisi olan kullanıcıların ürünü denemeden önce bu durumu göz önünde bulundurmaları faydalı olabilir. Sonuç olarak, Philips TAH1108 Bluetooth kulaküstü kulaklık, uygun fiyatı ve sunduğu özelliklerle dikkat çekiyor. Eğer 15 saatlik oynatma süresi, hızlı şarj özelliği ve kompakt tasarım sizin için önemliyse, bu kulaklık ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Ancak, ses seviyesi konusundaki kullanıcı yorumlarını da dikkate alarak karar vermenizi öneririm.